Pakistan'da iki Hristiyan kadın 26 Kasım'dan beri kayıptı. Lahor'da yaşayan kadınlar din değiştirmeyi kabul etmedikleri için öldürüldü. Geçtiğimiz hafta Hristiyan kadınların cansız bedenleri birbirine bağlı bir şekilde bir kanalın yakınında bulundu.
Pakistan'da güvenlik güçleri Lahor'da din değiştirmeyi kabul etmedikleri için öldürülen iki Hristiyan kadının cesedini buldu. 26 Kasım'dan beri kayıp olan Sajida Mushtaq ve Abida Qaiser adlı kardeşler birbirine bağlı şekilde drenaj kanalı yakınında bulundu. Mushtaq Masih polise eşinin iş yerinde amirleri tarafından rahatsız edildiğinden bahsettiğini söyledi. Morning Star News'e konuşan Masih, ‘‘İş yerinde eşime ve Abida'ya din değiştirmeleri ve kendileriyle evlenmeleri için baskı uygulanıyormuş’’ dedi. Masih, iki kardeşin eve dönmemesi üzerine polise haber verdi. Olayı araştıran polis memuru Iftikhar Hussain, kendileriyle evlenmelerini isteyen Mümtaz ve Butt'ın sorgulandığını ve kız kardeşleri öldürdüklerini itiraf ettiğini açıkladı. Pencap Eyaleti Azınlıklar ve İnsan Hakları Bakanı Ejaz Alam Agustin yas tutan aile üyelerine katıldı. Bakan, iki masum kadına yönelik vahşeti kınamak için kelimeler yetersiz kalır dedi. Agustin, Pencap'ta Hristiyan kadın ve kızların zorla din değiştirmelerinin sayısının arttığını, ancak yetkililerin olaya karışanları cezalandırmak için yasalar çıkardığını belirtti.